Öncelikle merhaba. Bu podcast'te niye bulunduğumuzu, yani podcast tarzında diyelim. Bu işte ben bir profesyonel değilim. Sadece bunu yapmak istediğim için, bu da podcast olarak geçtiği için videoyu bu şekilde açma kararı aldım. Videonun başlığından anlayacağınız üzere neden tüp mide ameliyatı olmalısın veya neden olmamalısın? Bununla alakalı içimde ukde kalan ve ben de oldum. İçimde ukde kalan şeyi açıklamak adına. Öncelikle kendine sorman gereken birkaç soru var. Neden ameliyat olmalısın? Bu ameliyata gerçekten ihtiyacın var mı? Bir sebebin var mı geçerli? Bunları kendine sor. Sonrasında olumlu olarak cevap alıyorsan yaptır. Ol. Ama işte ben keyfi olacağım. İşte ben ki yani ne spor denedim, ne diyet denedim, ne bir şey denedim. Yok ya ben ameliyat olayım kurtulayım diyorsan ahmaklığına yanarsın. Ben bunu niye oldum? Önce kendim açıklayayım. Sonra kendinize sorarsınız. Pişman mıyım? Şu an evet. Şu an evet. Ama neden oldum? İnsülin direncim sınırlı olduğu için oldum ben. Ve çok fazla artık mentalim bunu kaldırmayacak seviyedeydi. Ve bundan dolayı oldum. Artık kilo çok fazla yükseklere geldi ve spor yapma yine yapmak zorundayım. Sadece yürüyüşle de toparlarsın bu arada. Ama denilen üzere 10 abi iş yapacaksın. Yürüyüş şart. Eğer gerçek hayatta spor yapmadıysan, denemediysen, diyet denemediysen, kendini sınamadıysan direkt ameliyata bence atılma. Önce bir diyetini ayarla, sporunu ayarla, mentalini ayarla. Şöyle bir kendine bir 6-7 ay ver. Baktın veremiyorsun, yapamıyorsun abi. Git ameliyatını paşalar gibi kendine bir şans vermiş ol. Ama sen işte ne sporu denedin, ne diyeti denedin, ne bilmem neyi denedin. Abi random işte kessinler ya, mide gitsin sıkıntı yok. Abi buna da bir şey diyemem. Bu senin kararın. Benim sebebim mentale giremeyeceğim olmamdı. Ve artık normal sınırın üstüne gelmişti. Üstüne üstlük insülin direncim çok fazlaydı. Şeker hastası olmam mümkündü. Bu şekilde bir karar aldım. Dedim ki ben ameliyat olacağım. İşte biraz YouTube'da araştırdım. Çok fazla bir şey bulamadım. Referans aracılığıyla oldum bu ameliyatı. Şu an oldu işte. Ama pişman hissediyorum kendimi. Bilmiyorum. Çünkü buna hazır değilmişim ben. Ha, diğer yolları denedim mi? Evet, eskiden çok denedim ve oldu, yaptım. Ama bir daha bir şey olunca insan bu sefer kopabiliyor. Her neyse. Uzatmaya gerek yok. Öncelikle bir şeyleri deneyip başaramadıysan ameliyat okey. Ha, yine okey. Dersin ki abi ben uğraşmak istemiyorum. Ben sıfır sayfa açacağım. Ameliyatla açacağım abi. Ben bir şey denemek istemiyorum. Ameliyat denemek. Ona da karışmıyorum. Açıklıyorum ilk günü. Geliyorsunuz hastaneye. Yeriniz yapılıyor. Ameliyat olmadan önceki gün. Kan tahliliniz yapılıyor. Size belli bir süre veriyorlar. O süreden sonra diyorlar ki bu ilacı içmen lazım. Bu ilacı içtikten sonra diyorlar kesinlikle ne bir şey içeceksin ne bir şey yiyeceksin. Sıfır. Ameliyatı bekleyeceksin. Zaten kilolusun. Kan alacaklar. Damar bulamıyorlar. Acemi hemşire vardır illaki. Bulamıyor abi. Damar bulamıyorlar. Bunun sıkıntısıyla uğraşacaksın. Yani tahlil yapacaklar. Damar da bitiyor. Her neyse. Seni bir check-up'a sokuyorlar bildiğin. İşte kalbine bakıyorlar. Safra kesende bir şey var mı buna bakıyorlar. Ameliyata okey misin yani işte Geziyorsun abi. Akciğerine bakıyorlar. Geziyorsun. Kan sulandırıcı yapıyorlar vesaire. Bir sürü şey. İlk gün bunun tahlilini yapıyorlar. Sonra gidip yemeğini yiyorsun. İşte diyorsun son gün okey istediğimi yiyeyim. Son dakikayı değerlendiremiyorsun ve yarın oluyor. Bir şey yiyemiyorsun. Bir şey içemiyorsun. Ameliyatı bekliyorsun öyle amansızca. Son tetkiklerin de yapılıyor. EKG'sidir vesairesidir. Ameliyat hazırsın. Giyiniyorsun bir güzel. Düşünüyorsun yine. Ameliyatın oluyorsun. Ameliyathanede yine bir takım şakalar, komiklikler dönüyor. Sonra bayılıyorsun. Bir uyanıyorsun. Abi ciğerler gitmiş senin. Narkozun etkisiyle de uyandığından dolayı Allah'ım yapamıyorum, edemiyorum, bu ne, keşke olmasaydım falan. Her neyse. Bu süreci illa ki atlatıyorsun. Bunun dışında ne oluyor? Bir diren bağlıyorlar. Böyle işte nerene sokuyorlar bilmiyorum cidden. Ama karnına bir pis kan atsın diye diren koyuyorlar. Bunun ağrısını anlatamam size. Ağrısı çok epik bir şey. Ağrı kesici almana rağmen bir süre sonra bu sefer başlıyor yine ağrıların. Diren ağrısı başlıyor. Onu çıkarması için neredeyse yalvaracak seviyeye geleceksin. Gözünüzü korkutmak için değil bu. Acı eşiğiniz olur olmaz işte hissetmezsiniz. O kadar koymaz size. Ama bu diren midenizi bulandıracak. Yani bir takım şeyler yaşayacaksınız. Ve sağdan soldan video izleyip ya işte bu ameliyat kolay işmiş. İşte kızın birisi olmuş. Onun aşeyiciyle eşiğin bir olmayabiliyor. Ondan dolayı sazan gibi atlamayın. Kendinizi hazır hissedin. Mentalinizi hazır hissedin. Yani yanınızda duracak refakatçiniz okeyse geç abi ol. Bunun sonrasında bir takım yani yatmayı sevmiyorsanız Allah sabır versin size. Çünkü sürekli yatakta olacaksınız bir süre. Ameliyattan 4-5 saat sonra ufak bir turlatıyorlar size işte. Ondan sonra geçiyorsunuz, yine yatıyorsunuz. Benim uyku düzenim nanaydı girdiğimde ve ben sabahları belli aralıklarla uyuyordum. Bunun dışında geceleri yatamıyordum. Belli bir ağrı çekiyordum. Ağrı kesici yapılmasına rağmen ağrı kesici bir zamana kadar normal serum veriyorlar işte susuzluk hissetme diye. Bunlar bir takım şeyler. Kaç gün yatacaksınız bilmiyorum. İşte doktor ameliyatı yapar. Ertesi gün bakar, direninizi çeker yollar. Veya işte kaçak testi vesaire bunlar da var. Onu hiç anlatmıyorum. Mavi su içiriyorlar size bir bardak. Suyla karıştırıyorlar. İlaç bildin. Yani size anlatırken bile midem bulanıyor. Ve beslenme süreciniz oluyor. Hadi bir şekilde atlattınız. Aslansınız, kaplansınız. Yemeği seven birisiyseniz, içmeyi seven birisiyseniz yandınız. Şey atlattınız. Birinci hafta size diyorlar ki meyve suyu, yarım bardak meyve suyu, yarım bardak hazır suyla birlikte baba içmeye başlasan. İçiyorsunuz, başta güzel geliyor size. Diyorsunuz ki ameliyattan sonra ilk defa bir şey içiyorum. Güzel işte okeymiş ya, bunda bir şey yokmuş. Ama belirli bir süre geçtikten sonra diyorsunuz ki ya ben pişman oldum galiba. Ha, tabii bu değişir. Ben şu an pişman olma sürecindeyim. Yani ben o Son şeyin pişmanlığın çaresi var mı? Yok. Olduk bitti yani, kalkıp geriye saramam zaman. Her neyse. Su içmeye çalışıyorsunuz. İşte meyve suyu sulandırıp içmeye çalışıyorsunuz. Bir süre sonra bok gibi gelmeye başlıyor. Ve bu sefer et, tavuk, kemik suyuyla besleniyorsunuz ikinci hafta. Örnek veriyorum, cuma günü mü ameliyattan çıktınız ve işte ne bileyim sıvı almaya başladınız. Bunu hesaplıyorsunuz. Öbür hafta misal işte et, tavuk, kemik suları. Onun dışında bir hafta işte sulandırılmış çorba. Ondan sonra zaten bu ameliyat olacaksanız gazlı içecekleri unutuyorsunuz. Bitti. Soda bitti. Bak kuru fasulye o bile bitti gitti. Gaz yapacak ne varsa midenizde unutun. Süt, süt ürünleri unutun. Yani sadece bir laktozsuz süt içebilirsiniz. O öyle hatırlıyorum ben. Sonra bunun bir üçüncü, dördüncü, en son beşinci haftası var. Sulandırılmamış çorba içmeye başlıyorsun. Sonra püreye başlıyorsun vesaire derken bu şekilde devam ediyor. 5. hafta yani bir ayın sonunda bir hafta geçiyor ve katı gıdalara başlıyorsun. Yoğurdundur, ayranındır. Serbest hale geliyor. Tatlı kaşığıyla falan yemek yiyorsun. Küçük lokmalar halinde. Dikkatli yapıyorsun. Tavuktur, ettir. Bunları çok iyi yani yiyerek. İlk lokmanla ikinci lokman arasında bir 4-5 dakika fark olması lazım. Yani onu öyle bir çiğnemen lazım ki paramparça edeceksin. İşte dediğim gibi birinci hafta berrak gıdalar, et suyu, kemik suyu, işte yemek suyu içilebilecek olanlar. İşte taneli olmayacak ama hiçbir şekilde. Yani ne olur? Tuz, hafif tuz, karabiber, hafif acı, hafif limon. Yani o katılabilir. Damak zevkinize göre değişir. Yağ olmayacak. İşte o suyu bekletebilir. Ondan sonra yağını aldıktan sonra ısıtıp ılık bir şekilde içebilirsiniz. Bu süreçte işte ameliyattan sonra pansumanlarınız, alacağınız ilaçlar, tabletler vesaire her neyse onları da anlatacağım. Çay içebiliyorsunuz ama açık olacak ve ılık olacak. Bu şekilde devam ediyor. Bazı şeyler bir ay boyunca bu süreçte yasak oluyor. Süt ve süt ürünleri gaz yaptığı için yasak oluyor. Çorbalar ikinci haftada blenderdan geçirilerek biraz da et suyu, tavuk suyu katılarak sulandırılıp içilecek kıvama getiriliyor. Böyle rahat içilecek bir kıvama getiriliyor. Ve bu dönemde mercimek, işte tarhana çorbası gaz yaptığı için nanay abi unutun. Kesinlikle unutun. Merco'dan hani demek istediğim şeyler bunlar. Bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Feragat edemeyecekseniz bu ameliyatı olmanıza gerek yok. Hani ne kendinizi üzün, ne ailenizi üzün, ne de başkalarını üzün. Hiç üzüleceklerini sanmıyorum insanların ama. Üçüncü haftada yine çorba Bütün çorbalar, elimde bir not da var. Bütün çorbalar serbest. Ben tavsiye olarak mercoyu ve tarhanayı ayırıyorum. Sulandırılmadan blenderdan bız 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 ayıklıyorsunuz. Dördüncü haftada püre işte sabah kahvaltısı yapıyorsunuz ama bunu ezerek yiyorsunuz işte. Salatalığı ezerek yiyorsunuz. Çiğneye çiğneye bol bol. Rafadan yumurta böyle sert değil de yumuşak sulu hali neredeyse. Başlayıp yiyebiliyorsunuz. Peynir, zeytin ezmesi yiyebilirsiniz. Ondan sonra o şekilde takılabilirsiniz. Yine püre olarak takılıyorsunuz. Katı gıdaları biliyorsunuz. Yürüyüş yapmanız gerekiyor. Disiplin dediğim tam okey hiçbir şey yok ve o ameliyat sürecinden bahsedeyim tekrar. Konudan konuya diyorum. Bazı acılar çekeceksiniz. Ve bunu belli başlı sebeplere bağlayacaklar. Örnek veriyorum, size üflemeniz için top verecek. Acı çektiğinizi söylediğinizde yeterli bir seviyede top çalışmadığınızı söyleyecek. Yeterli seviyede yürümediğinizi söyleyecekler. Yeterli seviyede işte kat çıkıp inip çıkıp çıkmadığınızı söyleyecekler. Ve bu sizin asabınızı bozacak. Çok fazla. Benim bozdu yani, ben topu bir yerlerime mi sokmam gerekiyor? Üflemeli topu artık kendime gelebilmem. Derken zaten bir ton sorun çekeceksiniz. Bunun dışında yani bu şekilde yani sonrasında ilk bir yıl boyunca kendiniz midede kalıyor her şey. Ama onun dışındaki dönemlerde işte 3. seneden sonra artık sende, senin iradende. Yani buna dikkat etmen gerekiyor. Bu şekilde söyleyeyim ya, benim sikimde değil abi. Ya benim umurumda değil abi. Zaten yaptılar, ne kilo alacağım. Açık ve net söylüyorum. Bu ameliyatın acısını yaşadıktan sonra salak gibi gidip hala istediğinizi yiyorsanız belli bir süre sonra kafanıza tüküreyim. Çünkü bunun yani bir daha olabiliyorsunuz, üçüncüyü olamıyorsunuz diye biliyorum çünkü. Yapmayın, kendinizi eziyet bu, yapmayın. Devam videosu olarak yeni videoda gelecek. Aklıma geldikçe bir şeyler ekleyeceğim. Videoyu izleyeceğim, tekrar attığım videoyu. Sadece zaten bilgilendirme amaçlı atıyorum. Sorunuz olur olmaz yazarsınız, cevaplamaya çalışırım elimden geldiğinceye kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.